Ya ben oğlumdan utanıyorum ya. Beni bu hale koyan o Cumhurbaşkanı'nın tepe taklak gidersin inşallah. İnşallah gidersin tepe taklak. Ha? İnşallah ya yetti artık. Vallahi canımızı tak etti ya. Ya ben o adama gerçekten de var ya hayrandım ya. Adam bizim var ya namaz kılıyorum, Kur'an okuyayım diye kandırdı, kandırdı bizi. Geçti arkamıza. Oh! Şimdi şu haldeyiz, bu haldeyiz. Ben herkesten özür diliyorum. Bütün halkımdan özür diliyorum. Söyle kardeşim söyle. C H P M H P demiyorum ben. Aa, aman aman iyi ki de yani iyi ki de S K. Şimdi çok mu iyiyiz? He? Çok Sen tuzun kuru konuş konuş.
Tabii. Çok iyisin tabii. Yıllardır çok iyiydi ama.
Anlaşıldı sizin derdiniz. Sigorta sigorta ya şimdi çok mu iyi durumdayız?
Yani ne olacak yani? Ya bir, bir altı ay bir sene.
Sizin yüzünüzden bu haldeyiz ya. Bak ben özür diliyorum halkımdan. Verdiğim oylar için ben özür diliyorum halkımdan. Varsa cesareti sen de dile özür.